Kocaeli Demal'den herkese merhaba. SsangYong Torres 1.5 turbo direkt enjeksiyon LPG montajımız bitti. Prins VSI-3 Otogaz montajımızı gerçekleştirdik ve bu araçlara LPG uyuyor. Arıyorsunuz, soruyorsunuz ve bu araçlara LPG oluyor mu diye işte videomuz. Aracımız şu an LPG'de çalışıyor ve montajımız gerçekleşti. Evet, göremiyorsunuz, işçilik mükemmel işçilik. Projeye uygun Prins VSI-3. LPG ekümüzün konumlandırdığı yer burası. Prins VSI-3'ün mükemmel eküsü. Şu an görüyorsunuz. Enjektörler için de arka tarafa bir bakarsak enjektörlerimizi arka tarafta konumlandırdık. İşçilik mükemmel. Genel tabloda bakıldığında mükemmel bir uyum, mükemmel bir işçilik. Tabii ki Kocaeli Demal'de. LPG anahtarlarımızı tabii ki siz değerli müşterilerimizin isteğine göre konumlandırıyoruz. Bu aracımız da burada. Siz alternatif yerler düşünürseniz bunları da değerlendiririz. Dolum ucumuz benzin depo kapağında Avrupa tipi olarak montaj oldu. Şimdi de LPG tankımıza bakalım. Simit depo 51 litrelik LPG tankımızla uzun kilometreler yapacak. SsangYong Torres mükemmel bir araç.